Evet, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bu sabah ben can sıkıcı bir haber alsam da yine de eğitime, üretmeye, e, video çekmeye devam. Ee, dün itibariyle Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile ilgili öğretmen atamaları nasıl gerçekleşeceğine dair bilgiler e, paylaşmıştım sizinle. Ee, öğretmen atamaları nasıl olacağı, K P S S sürecinden sonraki süreç ne şekilde ortaya çıkacak, uygulamalı ve teori dersleri sonrasında e, puanınıza göre atamanın olacağını söylemiştim. E, bugün de yine Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile ilgili e, bir takım farklı maddeler e, ve bunlarla ilgili bilgileri dilimin döndüğünce paylaşmaya çalışayım. E, bugün kaldığımız nokta o atamayla ilgili genel esaslardan sonra altıncı sayfada başlayan ve on birinci sayfaya kadar devam eden, yaklaşık olarak altı sayfa devam ediyor. Ee, akademiyle ilişkinin kesilmesiyle başlayan madde on bir ve akabinde disiplin cezalarını içeren on ikinci madde. Uzun bir e, şey almış, e, yer kaplamış bu disiplin cezaları altı sayfa e, kadar bir yer. Zaten yirmi iki sayfalık kanunun neredeyse üçte biri, dörtte biri gibi bir e, yeri burası kaplıyor baktığımızda. Burada ne yapılmış? E, akademideki öğrencilerin herhangi bir şekilde disiplin cezası gerektiren fiilleri ve davranışları tanımlanmış ve burada üç tür ceza belirlenmiş öğretmen e, adayları için akademideki. Bunlardan birisi kınama, birisi ödeme kesintisi, bir diğeri de akademiden çıkarma şeklinde üç tip ceza var. Bu üç tip cezanın da farklı koşulların oluşması durumunda e, verilmesi söz konusu. Kınama cezasını ve ödeme kesintisi cezasını kim veriyor? E, o eğitim uygulama merkezinin disiplin kurulu verebiliyor. Peki akademiden çıkarma cezasını kim verebiliyor? Bu cezayı da verebilecek yer akademik kurul. İki tür kurul oluşturulacak bu öğretmenlik meslek mesleği kanununa göre. Birisi disiplin kurulu, birisi de akademik kurul diye adlandırdığımız kurullar var. Bu bağlamda bu kurullardan akademik kurul daha ağır bir ceza olan, en ağır ceza olan akademiden çıkarma cezasını size verebilecek olan kurum. Peki kınama dediğimiz, yani bu üç ceza türünden en hafifi olan kınama cezası hangi durumlarda verilebilir? Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bir kere nedir? Ee, Derslere geç gelmek, eğitim öğretim ortamlarında yürütülen çalışmaların düzenini bozmak, bu çalışmalara geç gelmeyi ve erken ayrılmayı alışkanlık haline getirmek. Yani e, erken gitmek, sürekli olarak geç gelmek bu kınama cezası gerektiriyor. Sınavlarda, özellikle teorik derslerle ilgili sınavlarda kopya çekmek ya da iki gün mazeretsiz olarak hazırlık eğitimine, bu akademideki eğitime katılmamak hangi tür cezayı gerektiriyor? Kınama cezası gerektiriyor. Peki akademiden başka, daha doğrusu kınama cezası akademideki kınama cezası başka hangi koşullarda verilebiliyor? Bir kere akademinin sağladığı haklardan başkasını yararlandırmak. Orada size sunulacak çeşitli haklar ya da e, çeşitli e, ne diyeyim imkanlardan bir başkasını yararlandırıyorsanız yine kınama cezası verilebiliyor. E, akademik personeli, orada eğitim veren personeli e, ya da diğer öğretmen arkadaşlarınızı kaba ya da yaralayıcı bir sözle rencide etmek, bu da kınama cezası gerektiriyor. Aynı zamanda akademinin düzenini bozucu, işleyişi olumsuz etkileyen davranışlarda bulunmak da ne sağlıyor? Kınama cezasının verilmesini sağlıyor. Bunun yanı sıra eğitim faaliyetleri sırasında ses ve görüntü kaydı alıp bunları mevzuatta belirlenmiş usullere e, aykırı bir şekilde paylaşmak da nedir? Kınama cezası gerektiren durum. Kınama cezası dediğimiz ceza tabii e, kim tarafından veriliyordu? Disiplin kurulu tarafından veriliyordu. Peki bir sonraki daha üst bir ceza. Mesela kınama cezası bir kere aldınız diyelim. Aldıktan sonra yine benzer fiiller ortaya çıktı. Bu fiilleri eğer öğretmen adayı gerçekleştirirse bu sefer bir üst ceza veriliyor. Bir üst ceza dediğimiz ceza ne? Ödeme kesintisi cezası. Biliyorsunuz akademi eğitiminiz boyunca size bir ödeme yapılacak. O da nasıl bir ödeme? Daha sonrasında ele alacağım ama bu ikinci bölümümüz biliyorsunuz. Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile ilgili. Ee, burada yirmi üç bin üç yüz on gösterge aylık maaş katsayısıyla çarpılacak. O da sıfır nokta dokuz yüz sekizmiş. Hesapladığımda, çarptığımda aklımda tam olarak net rakam kalmadı ama yirmi bir bin lira civarında, yirmi bir bin lira küsur olabilir. Tam net emin değilim. İnternetten aylık maaş katsayısı olarak arattığımda sıfır nokta dokuz yüz yedi virgül yedi yüz doksan altı gibi bir rakam çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, onda yirmi üç bin üç yüz on notumu almıştım şurada. Evet, yirmi üç bin üç yüz on La çarptığınızda çıkan rakam yirmi bir bin lira gibi bir para ödemesi yapılacak eğitim süresince sizlere. E, bu noktada eğer ödeme kesintisi cezası alıyorsanız bu yirmi bir bin liranın, yani, e, size verilen paranın onda biri oranında kesinti yapılacak, yapılarak gerçekleştirecek bir ceza türü ödeme kesintisi. Peki ödeme kesintisi hangi durumlarda verilebiliyor? Eğer siz akademiye eksik ya da yanlış bilgi verdiyseniz kasıtlı olarak bu ödeme kesintisi cezası gerektiriyor. Eğer akademiye alkollü geldiyseniz, sarhoş olarak akademide bulunduysanız, akademinin bulunduğu alan içerisinde alkol aldıysanız o zaman bu da ödeme kesintisi cezası gerektiriyor. Eğer dört gün mazeretsiz olarak hazırlıksız, şey, hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak dört gün katılmazsanız bu ödeme kesintisi cezası gerektiriyor. iki gün katılmazsanız mazeretsiz olarak kınama, dört gün katılmazsanız ödeme kesintisi cezası var. Eğer kasıtlı olarak akademi bünyesinde herhangi bir malzemeye, demirbaş eşyaya zarar verirseniz, tahrip ederseniz ya da akademinin bilişim sistemiyle ilgili bir zarar oluşturursanız bu da ödeme kesintisi cezası gerektiriyor. Bunun yanı sıra herhangi bir şekilde kişilerin şeref ve haysiyetini zedeleyici söz, davranış ya da eylemlerde bulunmak, bu da neyi gerektiriyor? Ödeme kesintisini gerektiriyor. Yani herhangi bir şekilde siz e, onur kırıcı, zedeleyici e, eylemlerde, fiillerde yazılı da olsa bulunamazsınız. Akademi personelini tehdit ya da öğretmen adaylarını tehdit ettiğiniz takdirde de bu ödeme kesintisi cezası ile karşı karşıya kalacaksınız. Sınavlarda kopya çekmek ve çektirmek de ödeme kesintisi cezası gerektiren bir fiil olarak tanımlanmış e, Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nda. E, bu fiil, ödeme kesintisi fiiline benzer fiiller tekrar ettiği durumda bu sefer akademiden çıkartma. Çünkü e, kanun gereği ne var? Bir üst ceza. Hani o ya söylediklerim tekrar ettiği halde bir üst ceza, ayrıca bir de akademiden çıkartmayı gerektiren cezalar var. Akademiden çıkartmayı gerektiren cezalar e, biliyorsunuz kim tarafından veriliyor? Biraz önce söylediğim akademik kurul tarafından verilebiliyor. Akademiden çıkartma kralı şey, e, cezası. Disiplin kurulu ama kınama ve ödeme kesintisini verebiliyor. Burada peki herhangi bir şekilde nasıl akademiden çıkartma cezası verilebilir? Eğer herhangi bir terör örgütüyle e, bağlantınız varsa, Bu bağlamda bu akademiden çıkartma cezası. Bölücü, yıkıcı, ahlak dışı ve şiddeti özendiren sesli, sözlü, yazılı, görüntülü içerikler oluşturuyorsanız ve bunları yayıyorsanız, çoğaltıyorsanız bu akademiden çıkartma cezası söz konusu böyle bir durumda. Akademik faaliyetleri, akademinin faaliyetlerini engelleyici eylemlerde ve saldırıda bulunuyorsanız bu da akademiden çıkarma cezasını gerektiriyor. Akademik anlamda orada görevlilere ve öğretmen adaylarına cebir ve şiddet kullanıyorsanız bu da akademiden çıkartmayı gerektiriyor. Eğer herhangi bir şekilde işte yaralayıcı, bıçakla saldırı için hazırlanmış alet, edevat, patlayıcı madde, silah bulunduruyorsanız bu da akademiden atılmanız için bir sebep. Herhangi bir şekilde bilişim sistemine akademinin yasal olmayan yollarla girerek kendinize ya da başkalarına haksız bir çıkar sağlamak amaçlı bir mağduriyete sebep olursanız bu da akademiden çıkartma durumuyla karşı karşıya sizi bırakacak. Bir diğer fiil akademiden çıkartma cezası gerektiren cinsel davranışlarda bulunmak suretiyle kişilerin vücut dokunulmazlıklarını ihlal etmek. Bu da akademiden çıkartma cezası gerektiriyor. Hazırlık eğitimine giriş başvurusunda ve hazırlık eğitimi sürecinde istenilen belgeleri gerçeğe aykırı düzenlenmiş ya da tahrif edilmiş olarak sunmak. Evrakta sahtecilik yani tabiri caizse. Eğer hazırlık eğitimine, yani bu akademideki eğitime altı günden fazla katılmazsanız bu da akademiden çıkartma cezası gerektiriyor. Biliyorsunuz on dokuz güne kadar sağlık izniniz var. yirmi güne kadar da mazeret izniniz var. Bunun dışında altı gün mazeretsiz, toplamda altı gün, e, şey yaparsanız, katılmazsanız eğitimlere akademiden çıkarma cezası alıyorsunuz. Kendi yerinize başkasını sınava sokuyorsanız o zaman yine sizin akademiden çıkartma cezası almanız gündeme geliyor. Eğer sizinle ilgili bir soruşturma yürüten muhakkiklere ya da görevlilere herhangi bir şekilde sözlü ya da fiili tehdit ederseniz, saldırıda bulunursanız bu da ne gerektiriyor? Akademiden çıkartma cezası gerektiriyor. Eğer yüz kızartıcı ve utanç verici bir fiilde bulunursanız bu da akademiden çıkartma cezasını gerektiren unsurlar. Umarım hani hiç kimse böyle şeyle, durumlarla karşıya karşıya kalmaz. Herkes hani belli e, saygı e, sınırları çerçevesinde eğitim, öğretim sürecini yürütecektir ama e, dikkatimi çeken husus benim bu disiplin cezaları ile ilgili kısma kanunda oldukça fazla yer verilmiş. Evet, disiplin soruşturmaları ile ilgili tabii itiraz hakları da var öğretmenlerin. İnşallah böyle bir durumla karşı karşıya kimse kalmaz ve böyle bir durumda e, konuşmak bile anlamsızlaşır. Evet, bir başka şeyi e, söylemek istersek şunu da ilave edelim. E, sizin akademiye başladığınız tarih itibariyle neyiniz var? Ödeme alma hakkınız var. Gösterge rakamı üzerinde. O da madde on dörtte, yani sayfa on birde tam o disiplinle ilgili hükümlerin altındaki maddede belirtilmiş. Her ay diyor yirmi üç bin üç yüz on gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarda ödeme yapılır diyor öğretmen adaylarına. Yani o da yirmi bir bin küsür, tam hani şey aklımda değil dediğim gibi, ve bundan herhangi bir vergi ya da kesinti olmayacak. Aynı zamanda sigortanızı tam olarak yatmış olacak. Eğer askerlik yükümlülüğü bulunan adaylar varsa askerlik hizmetleri as-, şey, akademi süresince ertelenecek. O konuda hani zihinlerinde, e, bir, e, şey kalmasın, askerliğim ne olacak diye. Akademiyi kazandığınız anda askerliğiniz tehir edilecek, uzatılacak. Bunun yanı sıra, e, S G K primleriniz de baktığınız öğretmen adaylarına, e, yatacak. Sizin hani herhangi bir kesintiye uğramadan bakanlığın bütçesinden S G K primleriniz de karşılanmış olacak. E, bu şekilde bunları da söyleyeyim. İkinci bölüm olarak neleri ele aldık? Disiplinle ilgili hususlar, öğretmen adaylarını akademide geçirdikleri süre içerisinde istenmeyen davranış olarak ortaya koydukları bazı davranışlar halindeki, umarım olmaz hiçbirisi, kınama, ödeme kesintisi ve akademiyle ilişkisinin kesilmesi şeklinde cezalar var. Bunların da hangi fiilleri işledikleri takdirde oldukları, e, verileceği belli. Ve öğretmenlerin bu adaylık eğitimleri süresince alacakları maaşla ilgili şeyi söyledik. Bir sonraki bölümde de diğerine aktarırız. Kendinize bakın. Kendinize bakın derken kendinize iyi bakın. Ee, umarım hepiniz, e, istediğiniz, e, hayallerini kurduğunuz öğretmenlik mesleğine bir an önce okullara, sıralara, sınıflara kavuşmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.